Merhaba. Bugün masamızda senin seçtiğin iki çok etkili psikoloji kitabı var. David Burns'ten İyi Hissetmek ve Thomas Harris'ten Ben OK'im, Sen OK'sin.
Evet.
İkisi de hani hepimizin zaman zaman boğuştuğu konulara dokunuyor. Öz saygı, değerli hissetme.
Kesinlikle. Çok temel konular.
Amacımız da bu kitaplardan hani böyle damıtılmış, senin de işine yarayacak en çarpıcı fikirleri, pratik yöntemleri konuşmak. Bakalım düşüncelerimiz mi duygularımızı yönetiyor, yoksa o içimizdeki şey, ebeveyn, yetişkin, çocuk sesleri mi?
Aynen öyle. Yani ikisi farklı açılardan baksa da sonuçta kendimizi anlamak ve belki de değiştirmek için güçlü araçlar sunuyorlar. Biri daha çok o anki düşünce kalıplarımıza odaklanıyor, diğeri ise daha derindeki o içsel durumlara, ilişkilere.
Harika. O zaman iyi hissetmekle başlayalım mı? Burns'ün temel tezi neydi? Hani çok basit gibi duruyor ama aslında bayağı güçlü bir fikir. Duygularımız olaylardan değil de o olaylar hakkındaki düşüncelerimizden kaynaklanıyor.
Evet. Yani yağmur yağdığı için değil de eyvah piknik mahvoldu diye düşündüğümüz için üzülüyoruz aslında. Bu bilişsel terapinin temel taşı.
Ve bu sadece bir fikir değil, arkasında ciddi araştırmalar da var, değil mi?
Kesinlikle. Yani popüler bir kitap gibi görünse de kökleri sağlam. Depresyon, anksiyete gibi durumlarda etkinliği kanıtlanmış bir yaklaşım bu. Hatta bazı çalışmalarda intihar eğilimini azaltmada ilaçlardan bile daha hızlı sonuç verebildiği, uzun vadede de benzer etkiler gösterdiği bulunmuş.
Vay canına.
Burns'ün kitapta bahsettiği o depresyon ölçeği de bu yaklaşımın bir ürünü zaten. Kişinin kendi duygu durumunu biraz daha objektif görmesine yarıyor.
Kitabın en akılda kalıcı yerlerinden biri de o bilişsel çarpıtmalar dediği şeyler. Yani zihnimizin bize oynadığı oyunlar gibi.
Aynen öyle. Farkında olmadan yaptığımız düşünce hataları.
Mesela ne gibi? İşte aşırı genelleme var. Bir kere başarısız olunca ben zaten hep başarısızım demek gibi.
Ya da etiketleme, kendine veya başkasına hemen olumsuz bir damga yapıştırmak. Kitaptaki Nancy örneği mesela. Oğlu okulda zorlanınca hemen ben kötü bir anneyim diyor. Bu tam bir etiketleme işte.
Çok doğru. Peki bu çarpıtmalar ne yapıyor? Öz saygımızı mı düşürüyor?
Direkt. Yani ben kötüyüm, o beceriksiz, hep böyle olacak, asla düzelmeyecek gibi düşünceler, bunlar olumsuz duyguları ve düşük özsaygıyı besliyor resmen. İşte bilişsel terapinin farkı burada. Bu düşünceler gerçeğin ta kendisi olmayabilir diyor ve en önemlisi değiştirilebilir diyor.
Eskiden böyle bakılmıyordu sanırım.
Yani bazı eski yaklaşımlarda terapist hastanın ben değersizim demesine pek müdahale etmezken bilişsel terapi tam tersine diyor ki dur bakalım bu düşünce ne kadar gerçekçi, kanıtların ne, alternatifi ne olabilir? Sorgulatıyor yani.
Peki nasıl sorgulayacağız? Kitapta bunun için Pratik bir yol var mıydı? Ha, üç sütun tekniği.
Evet. Çok basit ama etkili. Birinci sütuna o otomatik gelen olumsuz düşünceyi yazıyorsun. Mesela sunumum berbattı.
Tamam.
İkinci sütuna bu düşüncedeki hatayı yani çarpıtmayı yazıyorsun. Ne olabilir? Belki ya hep ya hiç düşüncesi.
Veya aşırı genelleme.
Aynen. Üçüncü sütuna da buna karşı daha mantıklı, daha dengeli bir cevap. Belki bazı yerler daha iyi olabilirdi ama genel olarak fena değildi. Hatta şu konuda iyi geri bildirim aldım gibi. Sadece bunu yazmak bile o düşüncenin gücünü azaltabiliyor.
Bu gerçekten denenebilir bir şey. Bir de şey vardı, erteleme ve motivasyonsuzlukla ilgili. Hani hiçbir şey yapmak istememe hali.
Evet, günlük aktivite programı. Özellikle depresif ruh halinde çok işe yarayabilir. Kitapta bir örnek vardı. Hasta gün içinde yaptığı ufacık şeylerden bile bir miktar tatmin alırken hiçbir şey yapmadığında kesinlikle daha kötü hissediyor.
İlginç, yani hiçbir şey yapmamak daha mı kötü yapıyor?
Genellikle evet. Çünkü o eylemsizlik hali kendini besleyen bir kısır döngüye dönüşüyor. Bazen en zoru o ilk adımı atmak oluyor. Ama attıktan sonra ruh hali değişebiliyor. Görevleri küçük parçalara bölmek de burada işe yarıyor. Hani o bunalmışlık hissini yenmek için.
Bu mükemmelliyetçilikle de bağlantılı galiba. Mükemmel yapamayacaksam hiç başlamayayım gibi.
Tam üstüne bastın. Mükemmelliyetçilik ve başarısızlık korkusu. Bunlar ertelemenin en büyük dostları. Burns'ün o tesisatçı örneği çok güzel burada. Adam acemice de olsa musluğu tamir ediyor. Belki %20 ustalıkla.
Ama tatmini?
Tatmini %99. Yani diyor ki bir işten keyif almak, başarmış hissetmek için ille de mükemmel olman gerekmiyor. Bu değerim eşittir başarım denklemini kırmak için çok önemli bir nokta.
Bu denklem demişken eleştiri ve öfke yönetimi de vardı kitapta. Öfkenin de aslında karşıdakinin yaptığından çok bizim o yaptığına yüklediğimiz anlamdan kaynaklandığını söylüyordu.
Aynen, özellikle o katı melimalı kurallarımız yok mu? İnsanlar adil olmalı, asla hata yapmamalıyım gibi. Bunlar bizi daha çabuk öfkelendiriyor, hayal kırıklığına uğratıyor.
Peki ne öneriyor? Eleştiriye karşı mesela.
Eleştiriyi kişisel saldırı gibi almak yerine bir durup bakmak, acaba haklılık payı var mı ya da karşımdaki kendi çarpıtmasıyla mı konuşuyor? Empati kurmak, yani onun penceresinden bakmaya çalışmak da öfkeyi azaltabilir. Bir de suçluluk ve pişmanlık ayrımı önemliydi.
Neydi o?
Pişmanlık, yaptığım şey yanlıştı demek. Bu sağlıklı, ders çıkarmanı sağlar. Suçluluk ise ben yanlış biriyim, ben kötüyüm demek. Bu yıkıcı. Davranışının sorumluluğunu al ama kendini toptan reddetme. Kendini affetme, öz şefkat burada devreye giriyor.
Çok net.
Şimdi buradan Harris'in kitabına geçelim mi? Ben okeyim, sen okeysin. Bu kitap daha çok iç dünyamızdaki farklı seslere ve kendimize dair temel inançlara odaklanıyor sanırım.
Evet, Eric Berne'ün transaksiyonel analizine dayanıyor. Temelinde çok çarpıcı bir model var. Hepimizin içinde üç benlik durumu var diyor. Ebeveyn, yetişkin ve çocuk. Kısaca EYÇ.
Bunlar sadece rol gibi mi yoksa daha derin bir anlamı mı var?
Harris'e göre bunlar sadece rol değil, beyinde kaydedilmiş gerçek psikolojik durumlar. Penfield'ın beyin araştırmalarına falan atıfta bulunuyor hatta. Şöyle açalım istersen.
Lütfen.
Ebeveyn, parent. Bu çocukken özellikle ilk 5 yılda büyüklerimizden, otorite figürlerinden duyduğumuz, gördüğümüz her şeyin kaydı. Kurallar, öğütler, yargılar, tavırlar. Şunu yapma, böyle davran, el alem ne der gibi sesler. Bazen koruyucu, bazen de eleştirel olabilir.
Anladım. Kaset kaydı gibi yani.
Aynen. Çocuk, child, bu da o ilk yıllarda olaylara verdiğimiz içsel tepkilerin, yani duyguların kaydı. Korku, sevinç, merak, öfke, utanç, o saf, filtresiz duygularımız, yaratıcılığımız, isyanımız, temel ihtiyaçlarımız. Özellikle o ben okey değilim hissinin kökleri genelde burada.
Peki yetişkin?
Yetişkin, adult. İşte bu, şimdiki ana odaklanan, mantık yürüten, bilgi toplayan, objektif tarafımız. Yaklaşık 10 aylıkken gelişmeye başlıyor. Ne, neden, nerede, kim, nasıl diye soruyor. Ebeveynden gelen kayıtları, bu kural hala geçerli mi? Ve çocuktan gelen duyguları, bu duygu şu anki duruma uygun mu değerlendiriyor. İdealde ebeveyn ve çocuk arasında arabulucu gibi.
Yani hepimizin içinde bu üç ses de var ve sürekli etkileşim halindeler. Peki bu dünyaya bakışımızı nasıl etkiliyor? Kitapta dört yaşam pozisyonu diye bir şeyden bahsediyordu.
Evet, bunlar çok önemli. Genellikle erken çocuklukta farkında olmadan benimsediğimiz temel duruşlar bunlar. 1. Ben ok değilim, sen oksun. Bu, hani bebeklikteki o çaresizlik, başkalarına muhtaç olma halinden kaynaklanan neredeyse hepimizin başlangıç noktası. Ben yetersizim, başkaları daha iyi hissi. Burns'ün bahsettiği o çarpıtmalar da genelde bu pozisyonu besler.
Yani ben kötü bir anneyim diyen Nancy aslında bu pozisyonda mı?
Çok büyük ihtimalle evet. Bu pozisyondakiler onay arayabilir, kendilerini sabote edebilirler. 2. Ben ok değilim, sen ok değilsin. Eğer çocuklukta ilgi, şefkat, Harris buna stroke diyor, yani fark edilme, onaylanma gibi düşünebiliriz. Ya hiç yoksa ya da çok olumsuzsa çocuk hem kendini hem de dünyayı kötü görebilir. Umutsuz bir pozisyon bu.
3. Ben OK'im, sen ok değilsin. Bu daha nadir. Genelde ciddi travma, istismar yaşayıp hayatta kalmış çocuklarda görülebiliyor. Kendini korumak için başkalarını küçümseme, suçlama eğilimi olabilir. 4. Ben OK'im, sen oksin. İşte tamın hedeflediği pozisyon bu. Bilinçli bir yetişkin kararı. Herkesin temelde değerli olduğu inancı. Bu otomatik değil ama farkındalık ve çaba gerektiren bir seçim.
Bu pozisyonlar iletişimimizi, yani transaksiyonları nasıl etkiliyor peki? Hani bazen konuşurken işler bir anda karışır ya.
İşte orada transaksiyon tipleri devreye giriyor. Tamamlayıcı. İletişim akar. Biri yetişkinden sorar, diğeri yetişkinden cevap verir. Saat kaç? 11. Ya da iki ebeveyn birbiriyle dertleşir. Bu gençler de amma saygısız. Sorma sorma. Beklenti karşılandığı sürece sorun yok.
Anladım.
Çapraz. İşte iletişim burada kopuyor. Biri yetişkin modunda soruyor, rapor ne zaman biter? Diğeri belki çocuk modundan cevap veriyor, yeter artık hep beni buluyorsun. Beklenmedik bir tepki geldiği için iletişim kesiliyor veya yön değiştiriyor. Tartışmaların çoğu buradan çıkar.
Bir de gizli olan vardı sanırım.
Evet, gizli transaksiyon. Sözlerin altında başka bir mesaj vardır. Genellikle oyunlarda kullanılır. Mesela satıcı der ki, bu model daha iyi ama bütçenizi aşar belki. Yetişkin gibi.
Ama alttan alta sen bunu alamazsın ki mi diyor.
Aynen öyle. Karşıdakinin çocuk benlik durumuna yönelik gizli bir mesaj var.
Bu oyunlar da ilginç bir kavram. Neden oynuyoruz ki bu oyunları?
Harris'e göre oyunlar genellikle o ben okey değilim pozisyonunu pekiştiren, tekrarlayan, dürüst olmayan ve sonunda kötü hissettiren etkileşimler. Neden oynuyoruz? Birincisi temas almak için. Olumsuz ilgi bile ilgisizlikten iyi gelebiliyor bilinçaltında.
Yani azarlanmak bile fark edilmek anlamına geldiği için mi?
Olabilir, evet. İkincisi de temel yaşam pozisyonumuzu doğrulamak için. Mesela ben hep mağdurum, ben okey değilim diyen biri farkında olmadan kendini hep kurban durumuna düşüren oyunlar oynayabilir. Bana vur oyunu gibi.
Vay be! Yani tanıdık gelen kötü hisler yeni ve belirsiz iyi hislerden daha tercih edilebilir olabiliyor. Peki bu döngülerden çıkış var mı? İki kitabı bir araya getirince bu öz saygı meselesine nasıl bir ışık tutuyorlar sence?
Çıkış kesinlikle var. İki kitapta bunu söylüyor. İyi hissetmek daha çok o anlık olumsuz duygulara ve onlara yol açan düşüncelere odaklanıyor. Diyor ki şu düşünce hatasını fark et, değiştir.
Yani semptomlara odaklanıyor gibi.
Bir bakıma evet, ben okeyim, sen okeysin ise daha derine iniyor.
O düşüncelerin duyguların kökenindeki İ, Ç ve temel yaşam pozisyonlarına bakıyor. Yani neden sürekli bu tür düşüncelere kapılıyorsun sorusuna cevap arıyor.
Yani Burns zihnimizdeki anlık bug'ları, hataları düzeltmeye yardım ederken Harris daha çok o işletim sistemini anlamamıza, belki yeniden yapılandırmamıza mı yardımcı oluyor?
Güzel bir benzetme. Evet, ikisi de aslında yetişkin benlik durumunu yani farkındalığı devreye sokmayı amaçlıyor. Burns kendine söylediğin olumsuz şeylerin ben beceriksizim gerçekliğini sorgulatıyor. Değerinin performansa, onaya bağlı olmadığını gösteriyor. Hani o Hitler Manson örnekleri vardı ya, başarılı veya onaylanan olmanın değerle aynı şey olmadığını göstermek için.
Evet, hatırladım.
Harris ise o ben okey değilim hissinin kökenini, erken çocukluk kararları, ebeveyn kayıtları ve bunun ilişkilerdeki oyunlarda nasıl tekrarlandığını göstererek bilinçli bir seçimle ben okeyim, sen okeysin pozisyonuna geçmeyi hedefliyor. Gerçek öz değerin temeli bu çünkü.
Burns'teki Susan örneği geldi aklıma. Hani hayır diyemeyen, onay kaybetmekten korktuğu için. Ama o inancın artılarını eksilerini yazınca
Kar zarar analizi, evet, yetişkini devreye sokuyor işte. O inancın aslında ona zarar verdiğini fark ediyor. Ya da Janet'in tek başına bir şeyler yapmaktan keyif alabileceğini keşfetmesi, mutluluk sadece başkalarıyla olur varsayımını yıkıyor.
bunlar hep yetişkinin eski kalıpları sorgulaması anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Bu da bizi şuna getiriyor. Evet, geçmişimiz, ebeveyn çocuk kayıtları bizi etkiliyor, belki bir dereceye kadar programlıyor ama her iki kitapta diyor ki bugünden itibaren farkındalıkla yani yetişkinin analiziyle ve pratikle bu programı değiştirebiliriz, geçmişin esiri değiliz.
Peki tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyen kendi hayatına nasıl bakabilir? Bu iki kitap sanki eline bir ayna veriyor. Otomatik düşüncelerini, ani tepkilerini, ilişkilerindeki tekrarlayan kalıpları görmek için.
Aynen. Mesele biraz o otomatik pilottan çıkıp yani kontrolsüz çocuk duyguları ya da sorgulanmamış ebeveyn kuralları yerine direksiyona bilinçli yetişkini geçirmek gibi.
Bu yolculukta hem o anlık düşünce hatalarını fark etmek, Burns, hem de onların kökenindeki daha derin yapıları, Harris'i anlamak var o zaman.
Evet. Ve nihai amaç belki de şu, kendi değerini koşullara, başarılara, başkalarının ne dediğine ya da geçmişten gelen o olumsuz kayıtlara bağlamaktan vazgeçmek. Yani değerli olmak için bir şeyi kanıtlamak zorunda olmadığını gerçekten hissetmek.
Üzerine düşünmen için son bir fikirle bitirelim mi? Harris, Penfield'in araştırmalarından bahsediyor ya, beynimiz deneyimleri sadece olay olarak değil, o anki duygular ve yorumlarla birlikte kaydediyor diyor.
Evet, bu çok önemli.
Yani o ebeveyn ve çocuk kayıtları sadece ne olduğunu değil, bizim ona o zaman ne anlam yüklediğimizi de içeriyor. Peki bugünkü yetişkininle o geçmişteki yorumları, o eski anlamları yeniden gözden geçirsen, kaydın kendisi silinmez belki ama o kayda yüklediğin anlamı güncelleyebilir misin?
Düşündürücü. Geçmişi değiştiremeyiz ama bugünkü bakışımızla onun üzerimizdeki etkisini değiştirebilir miyiz? Belki de asıl soru bu.
Kendi değerini keşfetme yolculuğunda bu derinlemesine incelemede bize katıldığın için çok teşekkürler. Umarız bu iki klasik eserden çıkardığımız bazı noktalar sana da yeni pencereler açar.